Rüyada as kağıt oyununda görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. As kağıt oyununda görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada as kağıt oyununda görmek. As kağıt oyununda kupa ası, aşkta mutluluktur. Karo ası, uzaktan gelecek büyük kısmettir. Sinek ası, dedikoducu bir yakına işaret eder. Maça ası, işlerle ilgili sıkıntı ve tatsızlıktır. Rüyada iskambil kagidindaki birlileri görmek, dört şekilde yorumlanır. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.